Bu filmde Abdülhamid Han senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Abdülhamid Han, otuz dördüncü Osmanlı Padişahı ve yüz on üçüncü İslam Halifesiyim. Beni yakından tanımak ister misiniz? yirmi iki Eylül bin sekiz yüz kırk iki yılında dünyanın en eski şehirlerinden biri olan İstanbul'da doğdum. Babam Abdülmecid Han, annem Tiri Müjgan Sultan'dır. Çocuklar, benim doğduğum dönemde dünya oldukça karışıktı. Dünya üzerinde sürekli bir kargaşa vardı. Savaşlar, suikastler, ayaklanmalar yaşanıyor, Osmanlı Devleti de bundan olumsuz etkileniyordu. Ben ise dünyada olup bitenlerden habersiz, sakin bir çocukluk geçiriyordum. Sanatla ilgileniyor, piyano ve keman çalmayı öğreniyordum. Harflerin sembolleştirilmesi olarak tanımlayabileceğim hat sanatına ilgi duyuyordum. Kitap okumayı da çok seviyor, özellikle tarih, polisiye ve macera romanlarını heyecanla okuyordum. Sevgili çocuklar, ben erken kalkmayı çok severdim. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, kahvaltımı yaptıktan sonra günümü planlardım. Böylece hangi derslere çalışacağımı, boş zamanlarımı nasıl değerlendireceğimi erkenden programlamış olurdum. Bunun faydasını da hayatım boyunca hep gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Erken yaşlarımda annemi ve babamı kaybettim. Beni amcam Abdülaziz yetiştirdi. Zekamı ve politik kabiliyetlerimi fark eden amcam yurt dışı seyahatlerine beni de götürüyordu. Çocukluğum amcam sayesinde serbest bir ortamda geçti. Bol bol etrafımı gözlemliyordum. Bu gözlemlerim geleceğim için bana yol gösterici oluyordu. Ben de onları not etmek için bir defter tutmaya karar verdim. Gün gün yaşadığım ve şahit olduğum önemli olayları not etmeye başladım. Gün gelir tahta çıkarsam defterime yazdığım geçmişteki tecrübelerin bana yol göstereceğini düşünüyordum. Her şey bir yana yazı yazmayı da çok seviyordum. Akşamlarımı genellikle yazarak geçirirdim. Bunun dışında çok sevdiğim bir şey daha vardı. Şimdi sizlere onu anlatmak istiyorum. Çocuklar, el sanatlarıyla uğraşıyor musunuz? Ya da bu alanda herhangi bir hobiniz var mı bilmiyorum. Ama benim zamanımda her şehzadenin bir hobisi olurdu. Benimki de marangozluktu. Ağaç işleme sanatı olan marangozlukla aklınıza gelebilecek her nesneyi ortaya çıkarabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Eserlerim hala sergileniyor. Bir gün onları görmeye giderseniz beni çok mutlu edersiniz.
Marangozlukla uğraştığım bir günün akşamı odamda Fransızca çeviri yaparken amcam yanıma geldi. Size daha önce onunla seyahatlere çıktığımızı anlatmıştım. Beni bu sefer Avrupa seyahatine götüreceğini söyledi. Tabii ki çok heyecanlandım. Amcamla birlikte kırk yedi gün sürecek bir Avrupa seyahatine çıkacaktık. Bu bir Osmanlı padişahının ziyaret amacıyla yaptığı ilk Avrupa seyahatiydi. İmparator Napolyon'un davetiyle çıktığımız bu yolculukta ilk durağımız Fransa'ydı. Seyahatimiz İngiltere, Belçika, Prusya, Avusturya'dan sonra Macaristan'da son buldu. Başta Paris ve Londra olmak üzere teknolojisi gelişmiş modern şehirleri gezdim. Müze, fabrika ve üretim alanlarını inceledim. Defterim ve kalemim hep yanımdaydı. Tüm izlenimlerimi not aldım. Yıllar geçti ve otuz üç yaşındayken Osmanlı İmparatorluğu'nun başına geçtim. İmparatorluğum askeri ve ekonomik pek çok sorun yaşıyordu. Tahta çıkar çıkmaz hedeflerimi gerçekleştirmek için gece gündüz planlar yaptım. İlk hedefim her geçen gün toprak kaybeden devletimi ayakta tutmaktı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Osmanlı Devleti'nin ilk ve son anayasası olan Kanuni Esasi'yi hazırlattım. İlk meclisi kurarak padişahın yetkilerini sınırlandırdım ve böylece halkın ülke yönetiminde söz sahibi olmasının temelini atmış oldum. Askeriye, tersane, idare, hukuk, sağlık, üretim, tarım ve demiryolu alanlarında projeler hazırladım. Projelerimin hayata geçebilmesi için ilk olarak eğitim alanında yenilikler yapmak gerekiyordu. Ben de ilk iş okul sayısını on katına çıkardım. Çocuklar, benim zamanımda yaşıtlarınızın pek çoğu okula gidemezdi. Bu durumu çözmek için hemen harekete geçtim. Toplumun parlayan ışığı olarak gördüğüm, çok sevdiğim çocuklar için meslek ve sanat okulları açtım. Kız çocuklarının eğitim almasına özel bir önem verdim. Öğretmenleri de unutmadım. Onların yetiştirilmesi için de her vilayete bir öğretmen okulu açtırdım. En büyük yenilikleri askeri okullarda yaptım. Mühendislerimize ilk denizaltımızı imal ettirdim. Bunlar dünyada torpido atabilen ilk denizaltılardı. Mektebi hukukiyi açarak ceza ve ticaret hukukuna ilişkin kanunları uygulayacak hukuk adamlarının yetişmesine öncülük ettim. Kireçburnu'nda çimento, Çubuklu'da cam, İstanbul ve İzmir'de kağıt, Küçükçekmece'de barut ve kibrit, Yedikule'de iplik, Hereke'de halı, Feshane'de kumaş fabrikaları açtırdım. Ülkemdeki afetlerden inşaatlara, tren hatlarından açılışlara hemen her şeyi görüntülü olarak kaydettirdim. Bu görüntüler sayesinde birçok konuyu rahatlıkla takip edebiliyordum. Ayrıca bu görüntülerden elde edilen fotoğraflarla Pera Müzesi'nde sergiler de açılıyordu.
Tarihin ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması ile dünyaca ünlü İskender Lahdi ve birçok eşsiz eserin bulunduğu ilk müzemiz Müze-i Hümayun'u Müzeci Osman Hamdi Bey'in de büyük katkılarıyla açtım. İstanbul'da birçok insanın içtiği Hamidiye kaynak sularını şehre kazandırdım. Hepinizin bildiği Kızılay'ı kurdum. Darül Aceze ile bakıma muhtaç insanlara yardımcı oldum. Haydarpaşa'da Modern Tıp Fakültesi ile ülkemin pek çok yerinde yüzlerce hastane açtım. Tıp eğitim dilini Fransızca yerine Türkçe yaptım. Ülkemi bir uçtan bir uca ulaştırma projeleriyle donattım. Çiftçimize destek olmak için Ziraat Bankası'nı kurdum. Veterinerlik mektepleri açtım. Güzel sanatlar, mühendislik, ticaret ve maden fakülteleri açtım. Boğaz Köprüsü ve denizaltı tüp geçitlerinin planları ilk olarak benim zamanımda çizildi. Ömrümü İslam Birliği'ni kurmaya, teknolojik atılımlar yapmaya ve halkıma adadım. Hedefim milletimin ihtiyaç duyduğu alanlarda yenilikler yapmaktı. Yaptığım reformlardan dolayı bana Projeler Sultanı dediler. Dünya siyasetinde bıraktığım izler için de son büyük imparator unvanını verdiler. Çocuklar, otuz üç yıllık padişahlığım süresince yaptıklarımın bir kısmını sizlere anlattım. Geçmişinizi bilmeniz ve atalarınızı yakından tanımanız, geleceğinizi inşa ederken çok önemlidir. Geçmişin ışığıyla geleceğe umutla bakan, çalışan, üreten çocuklar olmanızı dilerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.